Yanımdaydım zaten.
Tuncay abi çok kısa.
Yok yok, bir şey yok.
Arkadaşlar da hemen çok kısa abi.
Estağfurullah.
Nasıl durumu?
Evet.
Efendim gördünüz mü?
Bir saniye geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Beraberdim, odadaydım zaten.
Evet.
Gayet iyi durumu. Büyük ihtimalle yarın ameliyata alacaklar.
Arkadaşlar aşağıda otursun hep beraber.
Evet.
Şu anda gayet iyiydi. Tabii ki morali bozuk.
Biraz indir abi.
Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi yarın herhalde bir ameliyatı alacak.
Efendim son zamanlarda tehditler de alıyordu. Yani kendisi bununla ilgili bir şeyler söyledi mi size? Birinden şüpheleniyor muymuş?
Hiçbir bilgim yok. Ben sadece durumdan dolayı kardeşimin yanındaydım.
Peki efendim.
Siz yıllarca birlikte oynadınız efendim. Yani ilk gelen de siz oldunuz. Aa, neler?
Kardeşim o benim. Beraber çok güzel şeyler yaşadık. Üzüntüler de yaşadık.
Hı hı.
Duyduğum anda hemen zaten yanına geldim. Dediğim gibi yok, çok ciddi bir şey yok ama büyük ihtimalle yarın bir operasyon geçirecek.
Ama durumunda bir kötülük yok şu anda, değil mi?
Dediğim gibi söylenecek çok fazla bir şey yok. Bunun üzerine yorum yapmak da istemem. Hem üzüntülüyüm hem de sinirliyim. O yüzden de şu an durumu gayet iyi. Biraz keyfi yerinde değil, morali de bozuk. Umarım bir an önce sağlığına kavuşur.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür
Teşekkür
Çok
Teşekkür ederiz efendim.
ederiz. Sağ olun.
teşekkürler.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.